Merhaba arkadaşlar. Bugün Nerf Jolt'u tanıtacağım. Nerf n-strike Elite Jolt. Kutu açılımında kendisi ve iki tane Elite Dart çıktı arkadaşlar. Şöyle çekiliyor. Şöyle de dürbünü var arkadaşlar. Şöyle. Bunun bir de Nerf n-strike var. Elit olmayanı yani. Onun çekmesi daha kolaydır. Daha şiddetli atmaz. Bu şiddeti çok ve çekmesi de zordur. Ama o elimde yok şu an. Başka diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Test atışına geçelim. Görebilecek şekilde. Evet arkadaşlar, test atışı refleksten çok daha iyi attı arkadaşlar. O gün tahminen ölçtüğüme göre Jolt 11,5 metre gitti. Jolt yeni aldım. O da Nerf Reflex'e 1,5 yıl falan oluyor. Ama çok dayanıklı. O da 8 metre attı arkadaşlar. Nerf elime geçtikçe video çekeceğim Nerf ile ilgili. Nerf ile ilgili elime geçince çekeceğim. Oyun videoları çekerim belki. Çekeceğim de oyun videoları çekeceğim. Mount and Blade Warband ve GTA 3, Minecraft ve The Amazing Spider-Man 2 olabilir arkadaşlar 4 oyunda. Ama büyük ihtimal GTA 3, Mount and Blade Warband ve Minecraft çekerim gibi geliyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.